Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde bakın haber eski ama arkadaşlar anlatacağım size. Haberin eski kopyayı hemen videoyu bitirtmeyin. Bakın saat onda arkadaşlar bir haber gelmişti. Onur Yüksek Teknoloji A Ş yeni iş ilişkisi baş. Bakın herhangi bir miktar yok arkadaşlar. Hisse tavan oldu o gün, onu söyleyeyim. Özellikle bunu söylüyorum bakın. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte hisse bu haberle tavan oldu. Herhangi bir para görüyor musunuz arkadaşlar? Hayır, herhangi bir para yok. Ne diyor? Yeni bir projenin sözleşme görüşmelerine başlanmış olup netleşen sözleşme detayları yatırımcıları ve kamuoyuna bilahare paylaşılacak diyor. Bakın ne yaptı? Hisse tavan yaptı. Peki arkadaşlar bu haber de bugün geldi. Ne zaman? Bakın siz kendinize görün on bir Kasım iki bin yirmi dört on iki on yedi geçe geldi arkadaşlar. Hisse evet artıda kapattı ama arkadaşlar beklendiği gibi bir artı değildi. Yani tavan olmadı arkadaşlar. sıfır nokta doksan iki endeksin bile altında kapattı. Hatta gün içerisinde yetmiş yedi lira doksan kuruşu gördü ve yetmiş altı doksan beşten kapattı. Habere baktığımız zaman ne gözüküyor? Sözleşme görüşmelerine başlaması. Bakın bu da sözleşme görüşmeleri arkadaşlar. Ne diyor? Şirketimiz bir yurt içi müşteri ile haberleşme sistemine yönelik yeni bir projenin sözleşme görüşmelerine başlamıştır. Ne yaptı arkadaşlar? Tavan oldu mu? Olmadı. Demek ki arkadaşlar haberler bazen önceden satın alınıyor. Miktarın yüksek olduğu düşünerek. Demek ki bu haberde bence çok iyi bir e, miktarsal olarak haber değil diye düşünüyorum ki arkadaşlar tavan olmamış. Bakalım belki de zaman içerisinde arkadaşlar yedire yedire sindire sindire belki de bu haberle yirmi sekiz Ekim'deki haber arkadaşlar hisseyi belki yukarı doğru çekebilir. Bakalım zaman gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.